Tarihi boyunca Zile Savaşı'na, milli mücadeleye, Veni Vidi Vici'ye ve bereketli tarıma ev sahipliği yapmış Tokat, dokuz yüz adımda dokuz yüz yıllık tarihiyle yeniden bir çekim merkezi. Mevlana'nın gezilmesi gereken şehirler arasına yerleştirdiği bol konaklı kenti görmeye gidiyoruz. Milattan önce kırk altı yılında Jules Caesar, Roma İmparatoru ve e, Galya'yı, Britanya'yı hakimiyeti altına alıyor. E, tek eksik Anadolu kalıyor. Bu sırada da e, İskenderiye'deyken kötü bir haber geliyor. Anadolu'da Pontuslar buna savaş açmış. Milattan önce altmış yedi yılı. Buraya geliyor, savaşı kazanıyor. Pontus kralını deviriyor ama Pontusları tamamen bu sahneden silemiyor ve Anadolu'nun hakimi de olamıyor. Ve ardından yirmi yıl geçiyor ve milattan önce kırk altı yılına geliyoruz. İşte orada Mitridates'in oğlu karşısına çıkıyor, Farnakes. Bu kez artık tamamen tarih sahnesinden silmek istiyor Jules Caesar ve amansız bir savaşa tutuşuyorlar. Ee, sonunda kralı öldürüyor ve artık Anadolu'nun tek hakimi oluyor. Tepeye çıktıktan sonra da diyor ki geldim, gördüm ve yendim. Yani Veni Vidi Vici, işte onu burada diyor. Yazın çekim yapmanın zorluklarından bir tanesi, belki de en büyüğü sıcak. Şimdi sıcaktayken aha, <laughs> böyle bir koltuk bulunca çok temiz de olmasa bile insan artık yapacak bir şey yok, serinlemek istiyor ve biraz rahatlamak istiyor. Bunun keyfini çıkarmak da güzel olabilir. Bir de böyle tepede mahlep ağacı varken ve meyve bakımından da çok zenginken insan bir tadına bakmak istiyor. Ee, kandil simidi yapımında ve poğaça yapımında da unu kullanılıyor. E, meyvesi biraz acımsı ve ekşimtırak denmişti. <laughs> Kalkıp bir tadına bakmak da güzel olabilir. E, çekimden önce daha böyle e, yeni olmuşunun tadına baktım. O çok acı. Biraz kurumuşları bulmak daha etkili olabiliyor. Biraz daha kuru üzüme benzeyen şekildeki. İşte bu. Hafif buruşmuş. Koyu renk bir kuru üzüm gibi. Bunların tadı daha güzel alınıyor. Hı. Bu tazesine, yani olmuşuna göre çok daha güzel. Yiyince belki değil ama bir süre sonra ağızda mahlep tadı bırakıyor. Tokat'ın önemli olan güzelliklerinden bir tanesi de işte bu mahlep. Daha çok güzelliği var. Dop dolu bir tarihi var.
Tokat'ı gezip görmek, tarihine tanıklık etmek için bulunabilecek en güzel nokta Eski Tokat diye geçen Sulu Sokak ve diğer istikametteki Deve Görmez Mahallesi. Burada iki farklı noktada konumlandırılmış tarihi eserleri var. Cami, medrese, han, çeşme ve konakları gibi. Aynı zamanda dokuz yüz adımda dokuz yüz yıllık tarihi de burada görebiliyorsunuz. Tabii biz bu tarihe nereden başlayalım dedik. Atatürk'ün evini görelim. Şimdi o mahalleye doğru yola koyuluyoruz. Bu ev Mustafa Vasfi Süsoy'un evi. Kendisi Atatürk'ün silah arkadaşı. Milli mücadele döneminden kalan bir dostlukları var ve o dönemde de Tokat Milletvekilliğini yapıyor. Aynı zamanda Bandırma vapuruyla Atatürk'le birlikte seyahat eden yüzbaşı kendisi. Şimdi Mustafa Vasfi Süsoy'un evi, peki neden Atatürk'ün evi diye ismi geçiyor? Çünkü Mustafa Kemal defalarca buraya geliyor milli mücadele yıllarından da sonra ve eşi Latife Hanım'la bin dokuz yüz yirmi dört yılında burada kalıyor. Kendisine ait eşyalar var. Tabii şu anda görülen eşyaların hepsi o döneme ait değil. Daha sonra restore edildiği için Tokat'a ait yöresel bölgelerden getirilen eşyalar da burada mevcut ve şimdi işte hepsini görebileceğiz. Konağın içindeki odalarda hangi odanın hangi amaçla kullanıldığı da yazıyor. Mesela bu oda Atatürk'ün kahve içtiği oda olarak biliniyor. E, eşyalar o dönem veya daha sonraki dönemlerden toplanıp getiriliyor restore edildiği zaman, ama bir parça var ki işte en önemlisi Atatürk'ün buradayken kullandığı sallanan sandalye çok güzel korunmuş ve günümüze kadar gelmiş durumda. E, Tokat aynı zamanda ahşap işlemeciliğiyle de meşhur. Bunun örneklerini sadece bu konakta değil Tokat'ın her yerinde görebiliyoruz. Daha doğrusu göreceğiz. Şimdi dilerseniz diğer odalara geçelim.
Eski Tokat'ın ara sokaklarında dolaştıktan sonra işte şimdi yukarı çıktık ve Tokat Kalesi'nde hem burada eski ve yeni Tokat'ın iki tarafını da görmüş oluyoruz. Ee, bu kalede yapılan araştırmalar ve izler beşinci ya da altıncı yüzyıla ait olduğunu söylüyor kalenin. Ee, Osmanlı döneminde ise bir savunma kalesi olarak kullanılıyor. Aynı zamanda tarihten yakından tanıdığımız bir karakter de burada beş yıl kadar hapis kalıyor. Kont Drakula ya da daha bilinen genel adıyla Kazıklı Voyvoda. Fatih Sultan Mehmet döneminde yaşıyor ve Sultan Mehmet'in de yakın arkadaşlarından bir tanesi ta ki araları bozulana kadar. Tabi araları bozulduktan sonra Fatih onu burada beş yıl hapsediyor. Şimdi meşhur Tokat kebabını yemeye gidiyoruz. Şehri tepeden gördükten sonra artık hava da kararıyordu ve aşağı inelim dedik. Tokat kebabı yiyelim dedik. Önce mezeler geldi. Tokat kebabı yok, henüz gelmedi. Heh, puf ekmekler, pideler, e, meze, e, yoğurtlu, ballı yoğurt geldi, cevizli. Bunu güya ters çevirince dökülmüyormuş. Öyle gözüküyor ama biraz ağır <laughs> olduğu için çevirmeyin. Bir de şimdi üzerinde ceviz var. Dökülebilir. Kebabı beklemeden başlayabiliriz. İşte dumanı çıkıyor. Gözüküyor mu? Gözükmüyor. Ama sıcaklığı muhteşem. <laughs> İçine biraz peynirden alıp güzelce başlayabiliriz. Peyniri, salatası sonra. Hmm. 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 Şuraya bakayım, ekmek de alayım ya. Teşekkürler.
Afiyet olsun.
Oh. <laughs> Samsakları burada. Patlıcanı, patatesi incecik ve tavanı sarımsaklı domatesi de burada. Artık o zaman sıcaklığını kontrol ederek yemeye başlayabiliriz. Ye <laughs> ye yiyorum. Şimdi bir tane patatesinden ve etinden alarak biraz da domatesinden doğru keseyim. Antep'te ağzım yanmıştı çünkü. Burada yanmayacak. Devam. Hı. Hı.
Hmm. Şimdi şöyle bir güzellik var ette. Eti ve etin en lezzetli <laughs> kısmı, yani ete lezzetini veren yağ işte burada. Bu arada bir tane de hemen şey alayım. Sarımsak. Zaten çok kolay çıkıyor sarımsak piştiği için. Şimdi hepsini sırayla yiyelim. Eti, patlıcanı, şuradan domatesi, güzel bir birleşim oldu. Hmm. Öf, muhteşem oluyor patlıcanla, sarımsağı ve patatese. Patlıcanla enfes oluyor. Şimdi Tokat'ın otuz beş kilometre batısı Kazova Vasfi Diren Çiftliği'ne doğru gidiyoruz. Vasfi Diren Tarım İşletmesi'ne geldik. İşte burası sadece bu bölge değil, tüm Tokat bereketli topraklar üzerinde olduğu için e, hem Türkiye'nin hem de Tokat'ın aynı zamanda meyve sebze ambarı olarak da biliniyor. Hem çevre illere hem de çevre ülkelere buradan meyve sebze gidiyor. Şimdi buraya geldik. Bağları, bahçeleri geziyoruz. Ee, güzel bir elma da var. Bir tane bundan da koparacağım ama önce e, Koray Bey'le de görüşeceğiz. Bu işletmenin müdürü kendisi. Bize buranın tarihini e, daha da detaylı anlatacak ve sonunda buzağları da <laughs> görmüş olacağız. Çünkü çok şeker duruyorlar. E, gelmeden önce fotoğraflarına bakmıştık. Evet, bir tane güzel kırmızı elmalardan yiyelim. Evet. Bu güzel. Şu güzel. <laughs> Teki de düştü. Hmm.
Bura öyle bir bölge ki Karadeniz sahil sahil kuşağı değil ama İç Anadolu kuşağı değil, geçit kuşağı bir bölge. Onun için yani ta sahil ikliminden iç şeye, karasal iklime kadar her türlü iklimin Tokat'ta bulunması mümkün. Onun için de ona göre yani çeşitli ürünler, Gerek sahilde olacak ürünler, gerek de karasal bölgede olacak ürünler.
Hı hı.
Hepsini Tokat'ta görmek mümkün. Bu bölgede onun için de daha çok bağcılık, meyvecilik ve sebzecilik gelişmiş vaziyette.
Peki bağcılığa ne zaman başladınız burada?
Bağcılık, biz burayı on beş senedir işletiyoruz bu işletmeyi. on beşinci ilk başladığımız gün hemen bağlarımızı dikmeye başladık. Burası yüz yirmi dönümlük bir arazi. Yani arazinin bağ kısmı yüz yirmi dönüm.
Peki bizim baktığımız bu yapraklar mesela, bu şimdi hangi e, üzüm?
Bu üzüm, bu üzüm şaraplık bir üzüm. Bu şey Boğazkere üzümü ama bizde yapraklık üzüm de var. Zaten Tokat'ın te kendi adıyla anılan bir tek tarım ürünü vardır. O da bağ yaprağıdır. Tokat yaprağı diye her yerde Tokat yaprağı adıyla satılır. Dolmalık olan yaprağın yaklaşık bu büyüklükte, bu, bu incelikte olması lazım. Şunlar böyle körpe yapraklar, çok kolay pişer, haşlanır. Damarları incedir ve naziktir, ipeksi bir damarı vardır. Evet, narinci üzümünün meyvesi de bu. Gördüğünüz gibi orta büyüklükte bir salkımı vardır. Çok büyük değil, çok küçük değil. Bunları daha tabii şu andan iki ay daha bu, bunun olgunlaşma süreci var. O iki ay sonunda sarı, yeşilimsi ve kehribar rengi bir üzüm elde edeceğiz.
Bağı bahçeyi gezdikten sonra şimdi de inek çiftliğine geldik. İşte burası da yerin kaymayan bölümü. E, sudan ve aynı zamanda kuş gübrelerinden dolayı burada yer çok kayıyor. E, ve sürekli de yıkıyorlar. Şimdi biz kuru bölüme geldik, o yüzden ben rahatım ve en güzel zamanı, çünkü burada artık e, inekleri, yani buzağları sevebileceğiz. Seni gidi tatlı şirin şey seni. <laughs> Şimdi buzağların işte en sevimlisi, en sevimlilerinden bir tanesi de burada. Bu Türk ve Fransız ortak yapımı olmuş. <laughs> e, insanlardan çok korkmuyor. Yani işte Avrupalı farklı oluyor hocam. Çok tatlı. E, dişi, bunun adı ne olsun? Fransız olduğuna göre, Fransız Türk olduğuna göre buna Sophie diyebiliriz.
Yanakları da çok tatlı. Bunun yanaklarını da sıkmak lazım. Oh, etli butlu. Çok güzel bir yavru. İneklerin en yakın arkadaşları oluyor. Şimdi burada hepsi tek tek ama büyüdükten sonra buradan alıştırma padoklarına e, geçiyorlarmış. Oradan sonra da artık e, sosyalleşmeye başlıyorlar. İç içe yaşıyorlar ve en yakın arkadaşlarını da orada ediniyorlar inekler. Yani o yüzden arkadaşından daha sonra ayrıldığı zaman mutsuz olabiliyor. Evet, herkes burada mı? Bir kontrol edelim. Çocuklar, Arda evet burada. Berk ne yapıyor? Evet, Berk de burada yatıyor. Yalnız ders dinlemiyor yine. Evet, bu tarafa doğru devam edelim. Uğur, Uğur'un zaten hiç okulla ilgisi yok. Yine kendini evde unutmuş. Faruk, bakalım oğlum ödevini yaptın mı? Unutmuş. Kendini de unutsaydın. Sen kızım Müzeyyen. Evet, bu ödevini yapmış. Bakışlarından da belli zaten. Bu dersini çalışmış. Diğer arkadaşlar bu eksik. Ee, Gülbahar bugün gelmemiş. Evet, Şehnaz burada. Diğer arkadaşlarımız da buradaysa evet artık derse başlayabiliriz. İneklerden sonra şimdi sıra şeftalilere geldi. Önce ağacında, dalında şeftaliyi görüyoruz. İşte burada ve birazdan fabrikaya gideceğiz. Türkiye'nin en büyük meyve suyu üreticilerinden birinin fabrikasında bunların kutu meyve suyuna dönüştüğünü adım adım izleyeceğiz.
Sofraya koyamayacağımız bir ürünü burada işlemiyoruz. Biz narinciyede de öyle. En ufak bir çürük, çatlak meyve hiçbir zaman üretim hatlarına sokulmaz. Tabii iyi mal yapmak, iyi ham maddeden satın almak da mümkün olduğu için meyve mübayasından itibaren her şeye çok dikkat ediyoruz. Şeftali yüzde yüz olarak yapamazsınız. Niye? Çünkü püre halinde. Onu içilir hale getirirken onun şekerini su ve şeker katarak ayarlamıyoruz. Ya elma suyu konsantresi ya üzüm suyu konsantresiyle şeker olarak katmak suretiyle yüzde yüz meyveden gelen yüzde yüz meyve suyu olmuş oluyor. Üretim hatlarında da gördünüz yüz on dereceye kadar çıkartılıyor. üç dört saniye sonra hemen soğutuluyor. Aseptik şartlarda, aseptik makinelerde ambalajlanıyor ki herkes gönül rahatlığıyla içebilir bu ürünleri. Bu bölge özellikle Türkiye'nin sulama altyapısı anlamında, özellikle Tokat'taki Kazova, Bütün sorunlarını halletmiş, yüzde yüz sulama ihtiyacını karşılamış bir ülke. Topraklarımız sulanıyor. Ve burada mikroklima olarak da sebze ve meyveye çok uygun topraklarımız var. Sulanamayan arazilerde bağcılık ve vişne üretimi, sulanan arazilerde de sebze, meyve, nadasa kaldığında da tabii tahıl.
Zile'nin yedi bin yıllık bir tarihi var ve bu tarihini de korumaya kararlı. O yüzden bu güzel sokaklarındaki şirin evlerden birinde pekmez yapımını göreceğiz. Zile pekmezi olarak da biliniyor. Çok meşhur. Bakalım aktif olarak hala devam ediyor ama şu an mevsimi değil. En azından bu tesisatı göreceğiz. Bakalım. Köşe bina her zaman kıymetlidir. Köşe binaya geldik. Şimdi bu evlerde şöyle bir şey var. İki tane kapı tokmağı var. Bu e, eğer bu vurulursa bu demek oluyor ki gelen erkek kapıyı erkek açacak. Eğer bu vurulursa da diyor ki dışarıda kadın var, kapıyı kadın açacak. Ben bununla vuruyorum. Evet, bekliyoruz.
Merhaba, buyurun.
Merhaba. Yani böyle şeyler de olabiliyor. Tabii bunlar <laughs> geçmişte kalmış. Ee, artık daha modern bir dünyada <laughs> yaşadığımız için erkekler çalınca kadınlar da açabiliyor. Merhaba.
Buyurun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ederim, iyiyim.
<laughs> Teşekkürler.
Sizler nasılsınız?
O zaman buyurun içeri doğru devam ediyoruz.
Burada şinevat var.
Evet.
Biz buna şinevat deriz. Üzümler buraya dökülür, yıkar, hazırlarız. Sabah kalktığımızda sulu üzümler durulmuştur. Toprağın üzerine ekeriz, çiğner, ezeriz.
Hı hı.
Ezildikten sonra tekrar buraya ittirir. Burada baskı tahtalarımız vardır. Baskı tahtalarıyla kor, bununla büktürerek sıktırırız. İyice taş gibi sıkılır.
Hı hı.
Sonra buradan alır, bakır leğenleri buraya koyarız ocağa. Kestiririz. Kestirilmiş leğenler burada bakır kazanlar olur.
Hı hı.
Onlara alır, durulur.
Hı hı.
Böyle cam gibi berrak bir şey olur. Onu tekrar süzer, kaynatırız. O kaynamış hazır çileği akıta akıta o beyazlaşır zaten. O çırptıkça beyazlaşır, çırptıkça o soğuduğunda tekrar sıcak bir leğen gelir, onun üzerine aktarılır.
Yorulmuyor musun abla bunu yaparken?
E, işin o, işin zevki var, komşular gelir, yenilir, içilir. E, dinlenilir, o seni dinlendirir.
Yapma aşaması keyifli yani o birlikte.
İşte burası Pazar mevkiindeki Kaz Gölü. Şimdi ismine bakınca etrafta kaz göreceğim diye düşünüyorsun ama öyle değil. Eskiden tabii ki ovada kazlar varmış diğer tarafta. Orası o yüzden Kazova olarak da biliniyor. Peki Kaz Gölü'nde kuşlar var mı? Var. Çeşit çeşit kuş var. Ama sazlıklardan ötürü çok net gözükmeyebiliyor. Burası yedi bin dönemlik bir alan ve e, kuşların da geliş geçiş mevkileri olduğu için aynı zamanda burada konaklıyorlar. Ayrıca Orman Bakanlığı tarafından yaban hayatı geliştirme ve koruma sahası olarak ilan edildiği için de buradaki kuş türlerinin çeşitleri artmış bulunuyor. Bugün artık Tokat'taki son günümüz. Tokat'ı tepeden görmek için Gıjgıj'a çıktık. Eski, yeni Tokat'ı ve Yeşilırmak'ı görüyoruz. Defalarca program içinde belirtmiştim bereketli topraklar üzerindeyiz diye. Yeşilırmak Havzası taraklama yapıp Tokat'ın içinden geçtiği için bereketli toprakların buradan geliyor. Ve hemen aşağıda da gözüküyor Yeşilırmak. Gıjgıj'ı bitirdikten sonra şehir merkezine gideceğiz. Çünkü ilk gün çekemediğimiz bir konak vardı. Hem onu çekeceğiz, ardından da Ballıca Mağarası'na doğru yol alacağız. Oradan bitirdikten sonra doğru havalimanına ve artık Tokat bizim için bitiyor. Efendim, hayırlı bir iş için Latifoğlu konağındayız. Ee, ilk gün ziyarette bulunacaktık. Ee, az önce de belirttiğimiz gibi ama şartlar müsaade etmedi. O yüzden şimdi buradayız. Ee, Mesut Bey'le bir kahvaltı sonrası kahvemizi içiyoruz. Ee, bin yedi yüz doksan dört yılında yapılan bir konak burası. Ee, bin dokuz yüz seksen sekiz yılında da e, Tokat'ta işletmeye veriliyor ve şu anki görünümünü kazandırılıyor. Yalnız bize anlatılan bir şey var. E, Latifoğlu e, bu konağı devrettiği zaman e, hiçbir bilgi aktarmamış. Kendisinin hiç hikayelerini anlatmamış. O yüzden çok fazla bilinen bir şey yok. Bir tek tam karşıda e, Atatürk ile kahve içerken bir canlandırması mevcut. E, biri Latifoğlu, biri de Mustafa Kemal Atatürk. Sivas'a giderken burada geliyor, konakta bir gece konaklıyor ve orada da kahvesini içerken görüntüsü var. Biz Mesut Bey'le kahvemizi içelim.
Daha ağaç oymacılığından da bahsedeceğiz. Onları da çekelim. Görüşmek dileğiyle. Bu konak iki katlı. Biz şu an ikinci katındayız ve e, hanımlar odasındayız. Kadınlar odası. Beş tane ablamız burada. Demek ki burada bir eğlence var. Bir tanesinde ut var, e, birinde tef var. E, ortada mangalımız var ama bu tabii ki et mangalı değil. Bu daha çok kahve pişirmek için kullanılan mangal. Aynı zamanda yüksek tavanlı olduğunu görüyoruz ve ahşap işlemeciliğinin de en incelikli noktalarına burada şahit oluyoruz. Şimdi odanın içinde bir de gözümüze çarpan bir şey var ki o da şu kadın ayakkabısı. Gördüğünüz gibi gayet şık, gayet modern. Bugün giyilse çok fazla sırıtmayacak bir ayakkabı. Mesela hanımlar dışarı çıkıyor, eve geliniyor ve hop şöyle olmak üzere ayakkabı çıkıyor. Bu dışarıda, evin içinde de böyle devam ediliyor. Programı Ballıca Mağarası'yla kapatalım dedik. Zor da olsa yetiştik. Az vaktimiz var ama güzel çekeceğiz ve baretimizi takıp görüntüleri aldıktan sonra buradan Sivas'a doğru yola koyulacağız. Evet, bareti takıyorum. sekiz ayrı salonu olan mağaraya giriyoruz. Her salonuna girmeyebiliriz. En özellikli, en güzellikli olanlarına bakacağız.
Ballıca Mağarası'nda nem oranı yüzde elli dört olduğu için sıcaklık on altı ile yirmi derece arası değişiyor. Ve bu tabii özellikle yazın gelinmişse çok güzel bir serinleme olanağı sanıyor. Birazdan da büyük salona gideceğiz. Büyük havuzu da orada göreceğiz. Ballıca Mağarası'nın sekiz tane salonu var. Bunlardan bir tanesi büyük havuzlu salon demiştim. Tabii havuz deyince hemen akıllara <laughs> böyle büyük yarı olimpik ya da olimpik havuz gibi gelebiliyor. Ama öyle değil. Ufak su birikintileri var. Salonlar da birbirine benziyor, birbirini andırıyor. iki ila üç metre arasında yükseklikleri var. beş ila altı metre arasında da genişlikleri var.